Türkiye'nin iki nehirden başka önemli zenginliği yoktur beynelmilel alanda. Bu çok açık.
Bak, bu çok doğru bir laf abi.
Evet, yani buna ben kanaat getirdim.
Bu çok doğru bir laf.
Bizim bu iki nehirde eğer Kanuni Yavuz Sultan Selim Han bunu çakarak fütuhatını yaptıysa bir kere daha şapkamı çıkarırım. Bir köprü daha var.
Hiç zannetmiyorum ama. <laughs>
Bilmiyorum yani ama böyle. Bundan daha büyük zenginliğimiz yok. İki nehir. Bunun kullanımı tabii, kullandırılması. Ve bu yüzden biz Suriye'nin de tarım alanlarını kuzeyde kontrol etmek zorundayız. Şunun için bu bir işgal falan değil. Doğrudan doğruya bu iki nehrin getirdiği sulamayı orada akıllıca dağıtmak, alıştırmak için bir müddet. Çünkü çok kötü kullanıyorlar. Bile bile açlıktan giderler. Bu bir. İkincisi tabii burayı Türklerin kontrolüne bırakmamak. İsrail maalesef Batı Şeria'daki nehirlerin alttan falan kanallarını değiştiriyor bilmem ne. Bu oyundan kendi zararlı çıkar. Çünkü çok iç içeler. Bu neye benzer biliyor musun? Yüz yüze muharebe eden orduların zehirli gaz kullanması kadar ahmakça bir şeydir yani.